Yapıyorum ee, ve neler aktarıyorum. Evet, wellness ürünümüz e, tüm toplantılarda, ev toplantılarında benim yanımda mutlaka götürdüğüm ürünlerim. Ve ben e, birkaç aydır özellikle toplantılarda seviye atlayanlara wellness ürünü hediye ediyorum. Pahalı gibi gözüküyor ama hep şöyle kendimi teselli ediyorum. Siz de edin. Üç ürün aldığınızda dördüncüsü bedava. Para verdim mi? Bence vermedim. Niye? Çünkü zaten ben o ürünü para verip alıyorum. Dördüncü üründe benim yüzde dokuz, yüzde on iki, yüzde on beş seviyesindeki bir liderim için muhteşem. Ve biliyor musunuz, bütün dünyada e, en çok yol kat eden, en çok seviye atlayan e, ülkelerde wellness satışları muhteşem. Çünkü onlar wellness'ı her yerde, her şekilde kullanıyorlar. Ve e, burada da şöyle bir şey var. E, wellness ürünü yüz puanlık bir satışa ilave ettiğimizde bizi nereye götürüyor? Kat kat kazana götürüyor. Kazanç var. Peki bir ikincisi daha var. elli puanlık satış yaparsak bizi nereye götürüyor? Hoş geldin programına götürüyor. Bu da yeni danışmana eğer ürünü test ettiriyorsanız çok iyi bir sonuç diye düşünüyorum. Peki ben wellness'ı nasıl kullanıyorum? Wellness'da krep yapıyorum. Deneyen var mı? Çok iyi sonuç alıyorsunuz. Bol ya bizde arkadaşlar. O yüzden <laughs> ben kullanıyorum. Ama e, şunu da söylemek istiyorum. Peynirli muhteşem oluyor. Test edildi. Efendim? Aynen yaptığımız normal krepi un olarak bizim wellness'ımızı kullanıyorum. Başka hiçbir şey yok. Yani wellness'ı her yerde, her şekilde sütün içinde kullanıyorum. Ee, vanilyalısını tüketiyorsam eğer mutlaka içerisine Nescafe koyuyorum ve yağsız süt kullanıyorum. Efendim? Yani ben bilmiyorum, ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda uzman değilim ama sanmıyorum. Çünkü kek yapıyoruz. Kek yapıyoruz. Ben kek yapıyorum. Denediniz mi hiç? Deneyin. Geçen de Kemal Bey İzmir'e gelmişti, onu da götürecektim. Evde yaptığım iki krep kalmış. Belki o da denememiştir diye denetecektim. İnşallah bir daha geldiğinde. Ben gerçekten çok e, memnuniyetle kullanıyorum. Keki de e, lütfen, bilmiyorum belki okumuşsunuzdur. Sipariş sayfasında Wellness'e forma girin diye bir bölüm var. Orada uzunca bir wellness bölümü var. Dikkat ettiniz mi? Ve orada çok bilgi var. İnanamayacağınız kadar.
Mesela günde e, herkesin yarım kilo sebze ve meyve yemesi gerekiyormuş. Yediğinize inanıyor musunuz? Ama biz bir kaşık wellness kullanırsak işte onu almış oluyormuşuz. Mesela her gün balık omega alıyor olmamız lazım. Bir kaşıkta iki porsiyon balık yemiş kadar bize ekstra katıyormuş. Yani e, bilemiyorum arkadaşımın söylediğini ama ben kullanıyorum, gördüğünüz gibiyim. Nasıl gördüğünüzü bilmiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Yani ekstra hani olumsuz etkiliyor mu etkilemiyor mu bilmiyorum. Ee, görüntü önemli çünkü kozmetik işi yapıyoruz. Ben de elli yaş üzeri bir hanım olarak bizim ürünlerimizi sonuna kadar cilt, saç, vücut ve gıda olarak kullanıyorum. Evet, yoğurtta da eğer arzu ederseniz içerisine e, bir kaşık koyabilirsiniz. Yoğurdun içine koyup devam edebilirsiniz. Yalnız ben çalkalarken içine bir tane buz atacak olursanız çok daha iyi sonuç alıyorsunuz. Çünkü o buz içerisindeki e, nedir adı? E, tozun daha kolay erimesini sağlıyor ve daha iyi bir kıvam veriyor. E, Wellness ürününü kullanırken e, ciddi anlamda e, tüm bunlara dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Ben Oriflame'i çok seviyorum. Ürünlerini çok beğeniyorum, severek kullanıyorum. Benim yaşantıma kattığı her şey ve pek çok aileye kattığı çok güzel şey var. Ve her zaman şunu söylüyorum, anneler para kazanırsa çocuklar iyi eğitim alır, daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli bir toplumda yaşarız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Özden Hanım'a.
Özlem Hanım Oriflame'i çok seviyorum dedi. Oriflame de size karşı boş değil, o da sizi çok seviyor. <laughs> Oriflame Türkiye'yi böyle gururumuz, üç direktörümüz olarak Dünya Ligi'nde temsil ediyorsunuz. Orada da ayrı bir gurur vesilesiniz bizler için. Ve bütün bu paylaştıklarınız için de çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz Özlem Hanım'ı.